Arkadaşlar merhaba, ben Osman Nuri Karagöl. on yıldır bu sektörde broker ve danışman olarak çalışıyorum. Birçoğunuz zaten beni tanıyorsunuz. Bugüne kadar proje bazlı işler yaptım. Network marketing sistemiyle arsa satışları ve proje satışları yaptım. Ve bununla da son derece başarılı oldum. Beraber çalıştığım arkadaşlarım da benimle beraber bu başarıda pay sahibi oldular. Ve yıllardır beraber para kazandık, güzel işler yaptık, güzel projeler yaptık. Şimdi sizlere yeni bir projeyle yeni bir çağrıda bulunuyorum. Arkadaşlar, Kıbrıs'ta bir proje aldım ve yıllardır çalışabileceğimiz son derece karlı ve son derece mükemmel bir proje. Bununla alakalı bütün altyapı çalışmalarını falan tamamını bitirdim. Dosyalar hazır, videolar hazır. Lütfen beni arayın, bana ulaşın ve beraber çalışmak için gerekli görüşmeleri yapalım. Hep beraber ciddi paralar kazanalım, büyük cirolar yapalım. Bu vesileyle otuz Ağustos Zafer Bayramımızda burada.